8. ünite dil bilgisi sorularının birinci sorusu Atilla İlhan'ın mektubunda geçen fiilleri bulunuz diyor. Bunların metindeki işlevlerini belirleyiniz. O zaman biz Atilla İlhan'ın mektubunu açalım değerli öğrencilerim ve Atilla İlhan'ın mektubundaki fiilleri bulalım. Şimdi öncelikle fiil neydi? Onu bir hatırlayalım isterseniz parçamızı açarken. Fiiller çocuklar varlıkların hareketlerini karşılayan kelimelerdir. Mak, mek eki alabilen, mastar olabilen kelimelerdir. Mak, mek eki almayan kelimeler bildiğiniz üzere fiil olmaz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımızda isim konusunu işlerken isimle fiil arasındaki farkları ne yapmıştık? Anlatmıştık sizlere. O videomuzu izleyin lütfen. Ne demiştik? İsimler makmek eki almaz. Çünkü isimler varlıkların adıdır. Varlıkları karşılayan kelimelerdir. Varlıkları tanıtan kelimelerdir. Fiiller ise varlıkların hareketlerini, iş, oluş, hareket, durumlarını eylem şeklinde ifade eden kelimelerdir fiiller. Dolayısıyla makmek eki alabilirler. Şimdi değerli öğrencilerimiz, Atilla İlhan'ın mektubunda fiillere bakalım. Askerliğim sırasında diyor, yanılmıyorsam, askerliğim sırasında yanılmıyorsam, evet dikkat edelim, yanılmıyorsam kelimesine baktığımız zaman, yanılmıyorsam nedir burada arkadaşlar? Şimdiki zamanın şartıyla çekimlenmiş bir eylemdir. Bakın dikkat edin. Yanılmıyorsam, şimdiki zamanın şartı burada çekime girmiş değerli arkadaşlar. Şimdiki zaman eki ve şimdiki zamanın şartı, şart kipiyle ne yapılmış? Çekimlenmiş. Birleşik zamanlı bir fiil bu çocuklar. Yanılmıyorsam nedir burada? Birleşik zamanlı bir fiildir. Peki hocam birleşik zamanlı fiil ne demek diye bir soru aklımıza gelebilir. Sevgili arkadaşlar, eğer bir fiilde, yüklemde veya yan cümleciğin yükleminde birden fazla zaman eki alan bir fiil varsa, birden fazla zaman eki alan bir fiil varsa o birleşik zamandır. Tek bir tane zaman eki almışsa o basit zamanlı bir eylemdir. Basit zamanlı bir eylemdir. Devam edelim. Ayaküstü şöyle bir tanışmıştık. Dikkat edelim. Tanışmıştık derken Tanımak, tanışmak, tanışmış idik. Burada da dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar ne yapılmış? Gene bir birleşik zamanlı çekim olmuş. Birleşik zamanlı fiil görüyoruz çocuklar. Burada mış miş eki nedir sevgili arkadaşlar? Öğrenilen geçmiş zaman ekidir. Öğrenilen geçmiş zaman eki. Sonra dı eki gelmiş. Dı eki ise görülen geçmiş zaman hikaye eki burada. Burada tanışmış idiktir aslında bu çocuklar. Tanışmış idiktir. Dolayısıyla ek fiil ne yapmıştır? Düşmüştür sevgili arkadaşlar. Birleşik zamanlı çekimlerde sevgili öğrencilerim, ek fiilin eki yani imek eki, i'si düşer. Dolayısıyla burada da bir birleşik zamanlı çekim var. Tamam mı? Tanışmıştık nedir burada? Birleşik zamanlı bir çekimdir. Burada da bir eylem var. Eğer basit zamanlı olsaydı çocuklar o sondaki idikteki dıdi olmazdı. Dolayısıyla iki zaman aldığından dolayı bu da birleşik zamanlı fiildir. Konuşmamıza bile fırsat olmamıştı diyor bak. Olmamıştı. Yüklem. Gene burada bir birleşik zamanlı çekime giren fiil var çocuklar. Öğrenilen geçmiş zaman eki, mış miş ve ek fiilin hikayesi. Olmamış idi. Dili geçmiş zaman burada ek fiille birleştiği için hikaye eki adını alıyor çocuklar. O zaman ikisi beraber, ikisi birlikte nedir sevgili öğrencilerim? Öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi olduğuna göre bir birleşik zamanlı çekime ne yapılmış? Girmiş çocuklar. Burada bir birleşik zamanlı çekim var. O zaman bu cümlede yanılmıyorsam tanışmıştık, olmamıştı, birleşik zamanlı çekim, eylemdir bunlar çocuklar. Aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Konuşmamıza derken burada konuşmak bir eylem değil mi diyebilirsiniz. Evet, burada bir eylem fakat bu bir çekimli eylem değil. Burada fiilimsi, isim fiil olmuş. Dolayısıyla burada doğrudan bir eylem değil bu. Tamam mı? İkinci cümlemize gelelim. Aslında bu mektubu yazma cesaretini o tanışmadan değil, çeşitli yazılarınızın ve kitaplarınızın bendeki sağlam ve zengin izleniminden alıyorum. Şimdi alıyorum kelimesine dikkat edelim çocuklar. Almak fiili bakın. Almak, mak, mek eki alıyor. Alıyorum. Yor eki almış. Dikkat ederseniz. Yor eki nedir?
Şimdiki zaman eki çocuklar. Şimdiki zaman eki. Bakalım. Im, im, um, üm şahıs eki almış. Evet, şahıs eki almış. Burada dikkat ederseniz bir önceki cümlede olduğu gibi iki tane zaman yok. Kaç tane zaman var? Bir tane zaman var. O zaman bu basit zamanlı bir fiildir çocuklar. Basit zamanlı bir fiil. Tamam mı? Neden hocam basit zamanlı fiil? Biraz önce örnekten de anlayacaksınız. Çünkü diğerleri iki tane zaman barındırıyordu. Bakın tanışmıştık demiştik. Öyle değil mi? Yanılmıyorsam bakın olmamıştı. Bunlarda birden fazla zaman var. Fakat alıyorum kelimesinde, fiilinde bir tane zaman var. Şimdiki zaman eki ve şahıs eki sadece. İkisi beraber bulunuyor. Dolayısıyla burada basit zamanlı bir çekim var. Burada alıyorum bir fiildir. Basit zamanlı bir fiildir. Ama önceki cümlemizde hatırlayın, yanılmıyorsam birleşik zamanlı bir fiildi. Tanışmıştık, birleşik zamanlı bir fiildi. Olmamıştı, birleşik zamanlı bir fiildi. Sebebi çünkü onlarda birden fazla zaman ve kip eki bulunuyordu. Devam edelim değerli öğrencilerim. Özellikle klasik edebiyatımız üzerinde ne zaman kafa yoracak olsam, evet dikkat edin bakın, olmak fiili sa se şart kipiyle çekimlenerek bir yan cümlecik oluşturmuş burada. Sa se nedir sevgili öğrencilerim? Sa se şart ekidir. Öyle değil mi? Şart ekidir. Dolayısıyla burada şart eki şahıs ekiyle bir araya gelerek bir basit zamanlı çekim oluşturmuş. Evet. Dolayısıyla burada da bir fiil var, eylem var. Bakın olsam diyor. Devam edelim. Hep aklıma siz gelirsiniz. Evet, gelirsiniz. Bak dikkat edin. Bir fiil daha burada bulduk. Gelmek fiili R burada iyi yardımcı ses görevi görmekte. Geniş zaman eki almış çocuklar. Tamam mı? Burada geniş zaman eki almış. Geniş zaman eki almış. Dolayısıyla geniş zamanlı bir çekim. Sınız siniz şahıs eki burada değerli öğrencilerim. Dolayısıyla şahıs eki almış bu da.
Yani bir kip zaman eki almış, bir de şahıs eki. Eğer bir tane zaman eki varsa, şahıs ekiyle beraber kullanılmışsa o zaman bu da nedir? Basit zamanlı bir çekimdir. Basit zamanlı bir fiildir. Tamam mı çocuklar? Bak dikkat edin çocuklar. Yapısına göre basit, birleşik, türemiş gibi bir şey demiyoruz. Dikkat edin. O konuyla karıştırmayın. Burada zamanına göre ne yapıyoruz? Eylemi ifade ediyoruz. Dolayısıyla bakın mesela gelirsiniz fiili yapısına göre basit bir fiildir. Aynı zamanda zaman bakımından da basit zamanlı bir fiildir. Tamam mı çocuklar? İkisini karıştırmayacağız. Evet, demek ki gelirsiniz de burada nedir? Değerli öğrencilerim, bir eylemdir, fiildir. Devam edelim. Her defasında size yazmayı düşünürüm. Evet, düşünmek. Çocuklar bakın, düşünmek, düşünürüm. Dikkat ediyor musun? Düşünürüm. Geniş zamanla gene bakın R eki alarak geniş zamanla çekimlenmiş bir fiil. Evet, geniş zaman. Kaç tane zaman kip ekimiz var burada? Bir tane var çocuklar. Bir tane olduğu için o zaman bu çekimimiz de nedir? Basit zamanlı bir çekimdir çocuklar. Basit zamanlı çekim. Diğer adıyla basit zamanlı fiildir. Anlaşıldı mı? Düşünürüm. Evet. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Bakın düşünürümden önce sevgili arkadaşlar yazmayı derken hocam yazmak fiil değil mi? Aklımıza gelebilir. Ama bu fiillikten çıkmış, dikkat edin çocuklar. Yazmak fiildir. Evet. Ama mame gelerek onu ne yapmış? Fiilimsi yapmış. Yani mastar yapmış. İsim fiil. Bakın burada isim fiil. Onun için bu çekimli fiil değildir. Tamam mı çocuklar? Burada bir çekim yok. Bu çekimli fiil değil. Bu bir fiilimsidir. Onun için bunu biz burada fiil saymıyoruz. Bak üstüne çarpı attım. Dikkat ettiniz mi? Bu isim fiildir. Mastar haline gelmiş bir fiildir. Onun için bunu biz burada fiil saymıyoruz. Evet, devam edelim. Her defasında da şu ya da bu çekingenlikten vazgeçerim. Evet, vazgeçmek. Evet, burada bir birleşik fiil var. Ama dikkat edin, birleşik zamanlı değil. Vazgeçmek yapısına göre bir birleşik fiil. Fakat burada birleşik zaman yok. Basit zamanlı bir fiil çocuklar. Niye? Vazgeçerim derken vazgeçmek fiili R geniş zaman eki ve şahıs ekini almış. Im, im. Dolayısıyla burada da vazgeçerim nedir? Basit zamanlı bir fiildir çocuklar. Basit zamanlı fiil. Yazdıklarımı izliyor musunuz? Bakın izliyor musunuz? Bak burada gene bir fiilimizi görüyoruz değil mi? Şimdiki zamanla çekimlenmiş. İzliyorsanız İzliyorsanız, izliyor iseniz demek istiyor. Bakın burada imek fiili, hatırlayın ek fiilimiz, imek fiilinin i'si ne yapmış? Düşmüş. Onun eki şart birleşik zaman yapan eki gelmiş. Ondan önce de yor var. Şimdiki zaman. İkisi beraber bir birleşik fiil oluşturmuş. Birleşik zamanlı fiil oluşturmuş. Tamam mı? Zamanına göre birleşik zamanlı fiil oluşturmuş. Peki biz bunu nasıl adlandıracağız? Şimdiki zamanın şartı. Bak birincisi basit zamanlı. İzliyor musunuz? Burada bir tane zaman ekimiz var. Ama ikincide izliyorsanız derken izliyor iseniz. Burada birleşik zamanlı kullanılmış. Bu da bir fiil. Ulusal bir bileşim için klasik sanatımızdan, halk sanatımızdan yararlanmamız gerektiği konusunda nasıl direndiğimi elbet görmüşsünüzdür. Gene bakın burada görmüşsünüzdür. Fiildir çocuklar. Tamam mı? Görmüşsünüzdür. Fiildir. Burada yüklem olmuş. Dikkat ederseniz. Gene bakın içinde bu cümlenin fiilimsi geçti. Onlar da içeriğinde eylem barındırsa bile onlar artık ne oldu? İsimleşti. Yarı isim, yarı fiil olduğu için onları fiil kabul etmiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Mesela bak direndiğimi derken burada dık dik eki alarak bir sıfat fiil olmuş. Buna biz fiil demiyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı? Mesela yararlanmamız, burada da bir fiilimsi var. Yani bunların köküne bakarak hocam bunlar da fiildir demiyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, devam edelim. Şimdilerde bir de dergi, Yelken dergisini diyor, yönetiyorum. Evet, bakın yönetiyorum. Yönetmek fiili, eylem. Şimdiki zaman eki almış, yor ve şahıs eki alarak çekimlenmiş. İki tane çekim eki almış. Yönetiyorum burada basit zamanlı bir fiil çocuklar. Zamanına göre basit zamanlı. Neden? Bir tane zaman eki, kip eki almış. Ve yanına da şahıs eki alarak çekimlenmiş. Bilmem. Evet, burada gene bilmem derken gene ne yapıyor değerli arkadaşlar? Bir eylem bildiriyor. Bilmemek fiili, bilmem derken yanına bilirim geniş zaman olumlu. Bilmem geniş zaman olumsuz eki almış değerli öğrencilerim. Ve burada da basit zamanlı bir çekime girmiş değerli arkadaşlar. Haberiniz oldu mu? Bakın olmak fiili oldu mu? Dı di, dı di görülen geçmiş zaman ekimizi ne yapıyor değerli öğrencilerim? Görülen geçmiş zaman ekimizi alıyor ve soru ekiyle çekime giriyor ikisi beraber. Bu da basit zamanlı bir çekim ve fiil. Neden basit zamanlı? Bir tane zaman eki var. Eğer birden fazla olsaydı birleşik zamanlı olacaktı. Ha, yapısına göre de basit bir fiil. O da ayrı bir durum. Devam edelim. O dergide bu işi daha bilinçli olarak yapmak, Frenk toprağındaki 5. derece ozanları bilip de kendi klasiklerini bilmeden yetişen genç kuşaklara hiç değilse bunun yolunu belli etmek için çırpınıyorum. Bakın burada da bir fiil var, değil mi? Çırpınıyorum. Şimdiki zamanla ne yapmış? Almış. Gene bakın burada etmek görüyoruz, yapmak görüyoruz, olarak görüyoruz. Bunlar çocuklar kökleri fiil ama kendileri sonra fiillikten çıkıp fiilimsi olmuş. İsim fiil olmuş veya zarf fiil olmuş. Mesela bak yapmak, ondan sonra belli etmek derken etmek. Bunlar nedir? İsim fiil. Olarak zarf fiil. Tamam mı? Arak erek eki almış. Bunlar artık fiillikten çıkmış, fiilimsi olmuş. Fiilimsi oldukları için sevgili arkadaşlar biz bunları burada eylem olarak ne yapmıyoruz? Değerlendirmiyoruz. Tamam mı sevgili öğrenciler? Peki şimdi gelelim değerli öğrencilerim devamı cümlelere ve paragraflara. Her sayıda divan büyüklerinden bir, halk şiiri büyüklerinden bir şiir yayımlıyoruz diyoruz. Bakın yayımlıyoruz. Yayımlamak. Bakın yaymak, yayım, yayımlamak. Dikkat edin. Fiil, fiilden isimleşiyor. Sonra tekrar isimden fiilleşiyor. Yor şimdiki zaman eki almış ve birinci çoğul şahıs eki alarak çekime girmiş. Şimdiki zamanla çekimlenmiş basit zamanlı bir fiil. Ayrıca bu konularda araştırmalar, incelemeler yayımlamak istiyoruz. Bakın değerli öğrencilerim, istiyoruz. İstiyoruz da burada nedir? Dikkat edin. Şimdiki zaman ekini almış ve birinci çoğul şahıs ekiyle çekime girmiş. Bu da basit zamanlı bir fiil. Ama doğru dürüst bu işi yapan yok. Yoktur. Evet, bu isimdir çocuklar. İsim cümlesi yüklem olmuş. Eylem değil. İşte bu beni nihayet çekingenliği bırakıp size yazmaya zorladı. Zor, isim kökü zorlamak. İsimden fiil oldu bakın. Eylemleşti. Zorladı. O zorladı. Teklik üçüncü şahısta çekimlenmiş. Dili geçmiş zaman. Di, dili geçmiş zaman. Burada da basit zamanlı bir fiil. Şimdi değerli öğrencilerim, biraz önce örneğini söyledim. Yapısına göre basitlik veya birleşiklik farklı bir şey. Zaman Anlamına göre, zaman almasına göre bir fiilin farklı. Mesela bakın burada yapısına göre zorladığı fiili nedir? Türemiş bir fiildir. Zor isim kökü, lale isimden fiil yapma eki. Yapım eki aldığı için bu türemiştir. Tamam mı arkadaşlar? Fakat şeye baktığımız zaman, zamanına baktığımız zaman basit zamanlı bir fiildir. Tamam mı? İkisini karıştırmayacağız. Buna dikkat edelim. Devam edelim. Belki de, belki de diye düşündüm. Evet, diye. Burada da demek fiili zarf fiil eki almış. Bu eylem değil çocuklar. Düşündüm. Burada düşünmek fiili dili geçmiş zamanla ve birinci tekil şahıs ekiyle ne yapılmış? Değerli öğrencilerim, çekimlenmiş. Burada da basit zamanlı bir fiil var çocuklar. Basit zamanlı fiil. Dikkat edin. Tek zaman eki almış. Onun bir bildiği vardır. Devam ediyoruz. Kendisi yapmasa bile bize bu işi benden daha iyi bilen bir uzmanı salık verir. Evet, salık verir. Burada nedir değerli arkadaşlar? Yüklemimizdir. Birleşik bir fiildir. Ama basit zamanlı bir çekimle çekimlenmiş. Zamanına göre bu fiil basit zamanlı bir fiildir. Çünkü tek zaman eki var çocuklar bakın. Geniş zaman eki almış, çekimlenmiş. Zira bildiğim, anladığım kadarıyla gazelleri, koşmaları seçen benim. Açıklamalar yapmaya kendimde yetki görmüyorum. Evet, dikkat edin. Görmüyorum. Çocuklar bakın, şimdiki zaman ekiyle ne yapılmış? Çekimlenmiş. Yanına birinci tekil şahıs eki gelmiş. Basit zamanlı bir çekimdir, fiildir. Tamam mı? Basit zamanlı. Ama yapısına göre ise türemiş bir fiildir. Bak dikkat edin. Görmek, görmemek. Dikkat ettiniz mi? Yapısına göre. Şu anda her iki konuyu da öğretiyor oluyorum sizlere arkadaşlar. Evet, ama zaman bakımından basit zamanlı bir fiil. Öylece yayımlamak yenilere pek bir şeyler söylemiyor. Ama bak söylemiyor. Bu da bir fiil çocuklar. Şimdiki zamanla ne yapılmış? Çekimlenmiş. Hiç değilse 100 yıllık geleneksel sesi işitmiş oluyorlar. Oluyorlar. Bakın şimdiki zaman ekiyle gene ne yapılmış değerli öğrencilerim? Çekimlenmiş. Ah, siz o büyük yetkinizle bize ayda bir divan edebiyatından bir, halk edebiyatından iki şiir seçiverseydiniz. Evet bakın çocuklar bir fiil daha. Seçiverseydiniz. Seçivermek, seçiverseydiniz. Dikkat ettiniz mi? Yeniler için aydınlatıverseydiniz. Bak gene burada aydınlatıverseydiniz. Evet.
Ne iyi olurdu. Evet, ne iyi olurdu. Dikkat et. Olurdu, olmak fiili geniş zamanla ne yapılmış? Çekimlenmiş. Hele, evet aynı zamanda çocuklar bakın, olur idi. Basit değil de birleşik zamanlı bir çekim. Dikkat edin. Olmak, olur idi. Geniş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş. Olur idi. Hele klasik büyüklerimiz üzerindeki incelemeleriniz nasıl da ulusal bir bileşime varmak isteyen gençlere kılavuzluk ederdi. Bakın bir fiilimiz daha burada. Ederdi. Dergimiz tamamen amatör bir dergi olduğu için bütün bunları istemek cesaretini doğrusu kendimde bulamıyorum. Bakın burada da gene bir fiil. Şimdiki zamanla çekimlenmiş. Bulamıyorum. Ama yazmadan da edemedim işte. Edemedim. Evet. Burada da görülen geçmiş zaman ekiyle ne yapılmış? Dikkat ederseniz çekime girmiş. Dikkat ederseniz arkadaşlar yazarımız hem birleşik zamanlı çekim hem basit zamanlı çekime giren fiilleri ne yapmış? Mektubunda kullanmış. Bizler de bunları işaretliyoruz, değil mi? Gösteriyoruz. Devam edelim diğer paragrafa, son paragrafa bakalım. Ayrıca yayımladığınız Karagöz adlı üzerinde de dergimiz durmak istiyor. Durmak istiyor. Burada bir birleşik fiil ama ben fiili göstermek istiyorum. İstiyor. Şimdiki zaman. Bu konuda sizinle bir konuşma yayımlamak istedik. Bakın istedik, gene bir fiil. Görülen geçmiş zaman. Ama soruları tespite kendimizde yetki görmedik. Bakın görmemek eylemi dili geçmiş zamanla ne yapılmış ve birinci çoğul şahısla şeye girmiş, çekime girmiş. Acaba bu önemli eserin can alacak noktalarını okurlara duyuracak şekilde soruları kendiniz hazırlayıp cevaplandırmak lütfunda bulunur muydunuz? Bakın geniş zamanla yüklemimizi ne yaptık? Gördük. İhya olurduk. İhya olmak birleşik fiil. Olmak olur idik. Geniş zamanın hikayesiyle çekimlenmiş ve çokluk birinci şahıs eki ne yapmış? Gelmiş. Bu vesileyle saygı ve sevgilerimi yenilerim efendim. Yenilemek, yenilerim. Geniş zamanla ne yapılmış? Çekime girmiş değerli öğrenciler. Evet değerli öğrencilerim, bakınız ne yaptık biz? Atilla İlhan'ın Cevdet Kudret'e yazmış olduğu 8. ünitemizdeki mektubunun fiillerini dil bilgisi soruları kapsamında, birinci sorumuz kapsamında ne yaptık? Çözmüş olduk. Diğer dil bilgisi sorularımızı diğer dersimizde çözmeye devam edeceğiz. Dersimizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir diğer Videomuzda, dersimizde diğer kalan dil bilgisi sorularımızı ne yapacağız? Çözeceğiz ve konumuzu pekiştireceğiz. Daha sonra dilekçe nasıl yazılır? Dilekçe konuları ile ilgili konularımızı işleyeceğiz. Bu arada kanalımızda dilekçe konusuyla ilgili, mektup türü konusuyla ilgili videolarımız da var. Oradan da takip edebilirsiniz. Önümüzdeki ders bunları ayrıca işleyeceğiz. Önümüzdeki ders buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.